Evet, normal video.
Arkadaşlar hoş geldiniz ders kanalıma. Benim ders kanalım var. Kutu açılımı kanalım var. Gezme kanalım, kanalım var. Oyun, oyuncak kanalım var. Ne çıkacak bakalım. E, Muhammed Ekrem kanalım var. Başka ne kanalım vardı?
Ekremli günler.
Ekremli Günler var. Öyle kanallar yaptık.
Evet.
Şimdi ders kanalımızla devam ediyoruz. Bir günler oyuncak kanalımız geldiğinde şimdi dersim biterse Fesannem'e gideceğiz.
Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım okuyalım. Bu tatil ödevimiz değil mi Ekrem'cim?
İlik. Evet, ilik.
Tekrar ediyoruz gördüklerimizi.
İlik.
Evet, oku bakalım.
Liki. Likel. Değil mi?
Evet.
Likelekil. Likelekil.
Lek, kil.
Lekil. Lek. E, lek, il.
Evet. Aferin oğluma.
Lekelekil. Ali. İle. Ali ile.
Şöyle gösterelim. Senin okumak isteyen arkadaşların da okusun.
Ekli. Ekli.
Hı hı. Evet, yazıyı gösteriyorum. Elinle de göster hangisini okuduğunu.
Arkadaşlar siz de durdurup durdurup kanalı bu video bittiğinde okuyabilirsiniz.
Evet. Şimdi elinle göster hangi kelimeleri okuduğunu, heceleri. Arka.
Önce buradan başlayalım.
Tamam.
Ya da buradan
Kaldığın yerden devam et.
buradayız. Ela. Kalem ver, verir misin? Bana elimi göster.
Evet. Evet.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. El, A, El, La,
Ela.
İl, E, İl, Le,
Nasıl heceliyoruz Ekrem'cim onları?
Al, İ, Ali,
Rengine göre değil mi? Evet.
Al, İ, La, Le, Al,
Evet.
El, E, La, A, Li, Ela. Değil mi?
Hı hı.
Al, Al, İ,
Ali.
İ, Le, Kal.
Evet.
Ali ile Ela, Ali ile kal.
Aferin. Şimdi burayı okuyalım.
Şimdi burayı.
En, an, enan, in, enanin.
Evet.
Ne, na, nena. Babaanne, bunları böyle hecelememize gerek yok.
Tabii tek tek oku. Birleştirmeyeceksin zaten. Hece hece okuyacaksın.
En,
Ne, na, ni mesela.
ne, na, ni.
Evet, öyle okuyacağız.
Nel, nal, le, ne, nek,
Evet.
nak,
Evet.
anla,
Evet. Aferin.
enli.
Aferin oğluma.
Hiç hecelemeden okuyabiliyorum ben.
Hı hı. Tabii artık okumayı öğrendin.
An. Arkadaşlar en baştan okuyabilirim isterseniz. Çünkü sessiz okudum. Siz duyamadınız. Değil mi babaanne?
Bilmiyorum. Oku. E, tekrar olsun en azından.
An. La. An. La.
Evet.
Arkadaşlar tekrar ediyoruz çünkü daha iyi öğrenelim diye. Beni niye gösteriyorsun babaanne?
Evet.
En bak, kapat videoyu.
Hani konuşurken.
Arkadaşlar babaannem gösterdiği için özür dilerim. Konsantrasyon olamıyorsanız babaannem hem kapatsın yeniden açsın videoyu. Babaanne kapat yeniden. Başlıyoruz arkadaşlar.
Hı.
Ne? Bakın. En. En.
Evet.
An. An. İn. İn. Na. Na. Ne. Ne. Arkadaşlar yanlış okudum. Özür dilerim. Özür dilerim. Na. Na.
Çünkü etrafımız kalleş dolu.
A. Na. Ni. Ni. Nel. Nel. Nal.
Parla babasız kalmasın.
Nek.
Sen
An. La. Anla.
zaten öldün benim gözümde.
En. Li. Enli.
İnci babasının gücü geldi gördük.
An. Ne. Anne.
Aynısını ben Parla'ya yapamam.
Nane.
Hele Zile,
Nane.
kuzenim,
İn. Ek. İnek.
safım
Ek. İl.
kan bir cana kıysın hiç istemem.
İn. Ekin. Anne. Na, nane.
Annelerinin günahını çocuklar da çeksin.
Ek. Anne. Nane. Ek. İsterseniz isterseniz hızlı mod derim.
Oku bakalım Ekrem'ciğim.
Bu ihaneti
En.
ya da kocanı duyurmayacağım.
Ne? Ene.
Ni.
Eni.
Ni.
Nine.
Ni ne?
Nine.
Sen de Osman'dan uzak duracaksın.
El.
Gözün gözüne değmeyecek, karşısına çıkmayacaksın.
İnne. Eline. Lale.
Çıkarsan
Al. Nine. Eline nane al.
Aferin.
Ay nane değil, lale al.
Lale.
yalvarırsın Allah'a.
Lale. An. Ne. Ni. Anneni. An. La.
Aferin. Yeterli mi? Durdurayım mı diyor?
Yok. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sonuna kadar çekeceğiz. Ol. Ol. Ok. On. Bakın bu ol, bu ok, bu da on. On sayının yazılışı O yazıyorsunuz. Sonra da N yazıyorsunuz.
Evet, yazıyla yazılışı değil mi?
Onluyu da şöyle yazıyorsunuz. On lu.
Tam
Değil mi babaanne?
Evet.
Onluyu böyle yazıyorlar.
Süpersin.
Selim yazayım mı arkadaşlar?
Yaz.
S
kapatmadın mı sen daha? Ne bileyim anne, gidelim almadı.
Lim.
Düşmek de bize kalsın.
Hmm.
Ver bakayım şunu, kim arıyormuş?
Nursel yazabilir misin?
Yazabilirim.
Hadi yaz bakalım.
Hadi ya.
Şuraya yaz, şuraya. Alanın adını yaz bakalım.
Zafer yok.
Özel isim büyük harfle başlanır değil mi?
Vallahi hiç bilmiyorum kardeşim. Bulabilirsen kendine sorarsın. Allah Allah, üstüme iyilik sağlık. Ne arabası? Sen laftan anlamıyor musun kardeşim ya?
<laughs>
Bir dakika.
Tam gitti.
Yazdım ala bak.
Bakayım. Ay aferin ya. Babaannesi bunu da çek.
Evet, çekiyorum zaten.
Bakın arkadaşlar.
Aferin benim yakışıklı boncuk. Halasının bir tane.
Nursel.
Evet.
Kimmiş Nursel? Canın alan.
Nursel. Onlu. Selim.
Aferin. Şimdi okumaya devam edelim.
Şimdi buradayız. Lon. Lon.
Evet.
Kol, long kol, kol, kon, kon.
Aferin. Şimdi heceye geçelim.
Hecede böyle yapıyoruz. Ona,
Evet.
ol, alo,
Evet.
kano,
Yes.
kolon,
Evet. Kolon.
ya kolonyanın kol, kolonu.
<laughs> Aferin.
Kolonya yazabilirim arkadaşlar.
Ne güzel böyle. Hadi yaz bakalım.
Ko, l, ko, lon. Bir dakika.
Ko.
Daha değil.
Li.
Konteynerin olduğu yere.
Kolonya.
Katına bak demiştim sana. Oradan bir şey çıktı mı?
Aferin benim oğul balıma.
Bir dakika, d oldu bu.
Akıllı benim oğlum. Halası ne kadar akıllı benim oğlum ya.
Bakalım. Kolon ya.
Yazmayı da öğrendi benim oğlum.
Aferin.
Şimdi hecelemeye devam edelim.
Evet, devam edelim.
Olaydan sonra buraya geldi.
Ay. Arkadaşlar burayı okumuştuk değil mi babaanne?
Şu kolondayız. Kolonu okuduk. Hı hı, yan.
Kolonu okuduk. Kolon.
Bir şey görmedim diyor ama beni görünce kaçar gibi girdi içeri. Bakmaya değer sanki.
Okan.
Evet.
Kako.
Evet. Kakao.
Babaanne kaka kaka yazmayı öğretti öğretmen bize.
Kakao.
Kako.
Ama şimdi hecelerken de heceleye açıkta açıkta hecele, arkadaşların nasıl hecelediğini duysunlar.
Kakao. Hadi hadi kako. Yazdık. Şey bizim öğretmen bizim şeydeki Sultan Akın'daki öğretmen değil, şeydeki öğretmen. Neydi?
Debideki.
Evet, Debi'deki kaka kaka yazmayı öğretti Debi'deki öğretmen.
Tamam, şimdi alttaki yazımızı okuyoruz. Evet.
Okan. O Kanle. Kale.
Evet.
Okan o kale.
Evet.
Anne. Okan. El. Le. Okan. Okan. Anne kan. Anne Okan kal. Elek.
El, ele.
Anne. Anne Okan el ele.
Evet.
Okan.
Nine, ni, nin, Okan nineni anla.
Tamam, bugünlük video çekimi durduralım.
Evet.
Arkadaşlarına şimdi veda et.
Arkadaşlar bay bay. Yarınki yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bundan sonra derslerimizi çekelim, atalım. Ee, okula giden arkadaşların da senden hecelemeyi öğrensinler. Değil mi? Hadi bakalım. Şimdilik bay bay.
Bay bay. Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, aferin.
Görüşürüz.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.